Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. M S Ü soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Ve sizler için beş tane güzel soru hazırladım. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. O yüzden sık sık soru çözmemiz lazım. Denemeleri arttıracağım arkadaşlarım. Siz hiç merak etmeyin. Oynatma listesini mutlaka izliyoruz. Özellikle yirmi dakikalık paylaşımı kaçırmıyoruz. Genel tekrarımızı sorular üzerinde değerlendirmişiz. Ona mutlaka göz atıyorsunuz. Şimdi isterseniz hemen sorularımıza geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Şöyle yapalım. Tamamdır. Diyor ki Türk devletlerinde federal yönetim anlayışının olduğunun en, en açık göstergesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi diyeceksiniz ki hocam federal ne ya? Ben federal ne demek olduğunu bilmiyorum ki. Biraz açıklasanız biz de öğrensek. Tabii ki. Değerli arkadaşlarım, federal iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı olan yönetim biçimidir. Ve bu anlayış genellikle ikili teşkilatlı devletlerde görülür. Tamam. Asya Hun Devleti'ni örnek verebiliriz. Göktürk Devleti'ni örnek verebiliriz. Kut anlayışı, kut ne demekti? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması demekti. Tamam, bunu bir ele. Onlu sistem, Metehan tarafından getirilen sistemdir. Göçebe yaşam, Bozkır kültüründen dolayı Türklerin yaşam tarzı haline geç-, gelmiştir. Gök Tanrı inancı, Türklerin benimsediği inançtı. Buradaki cevabımız ikili teşkilattır. Devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetirdi. O yüzden de federal devlet anlayışı ikili devlet teşkilatında görülmektedir. Cevabımız E şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza şimdi. İkinci sorumuz Türk İslam tarihi ile ilgili. Şöyle uzaklaştırmam lazım. Tamam mıyız? Tamamız. Özellikleri verilen askeri teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Karahanlılar döneminde hayata geçirilmiştir. Özel birliklerdir. Sarayı korurlar ve maaşlı askerlerdir. Yabancı çocukların yetiştirilmesiyle kurulmuştur. Osmanlı Devleti'ndeki kapıkulu sistemine benzer. Pençik, Gulam, Akıncı. İlk önce pençik mi dedim lan ben? İkta, Gulam, Akıncı, Pençik, Memlük. Allah Allah, ne diyorum lan ben? Değerli arkadaşlarım, İkta sistemi Hazreti Ömer tarafından getirilen sistemdir. Osmanlı'da geliştirilmiş hali tımardır. Bunu bir ele. Akıncı Osmanlı Devleti'nde keşif birliklerine verilen isimdir. Ele. Memlük Türk İslam Devleti. Halifeliği koruyan devlettir. Halifeyi koruyan devlettir. Moğolları Ayn Calut Savaşı'nda durdurmuşlardır. Pençik sistemi birinci Murat döneminde getirilen sistemdir. Bu sistemde beş çocuktan biri padişahın himayesine alınırdı. Buradaki cevabımız gulam sistemidir değerli arkadaşlarım. Osmanlı'da ise biz buna devşirme sistemi diyoruz. Bakın kapıkulu sistemine benzer diyor. Unutmayın.
A şıkkına nasıl bencik dedim, D'deymiş lan. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı donanmasının yakılması üzerine biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Siz bizim donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Kol yerine gelmez ama sakal daha gür çıkar diyerek çok kısa sürede yeni bir donanma hazırlatan Osmanlı sadrazamı aşağıdakilerden hangisidir? Bu sözü kim söyledi? Çandarlı mı? Merzifonlu mu? Köprülü Mehmet mi? Köprülü Fazıl Ahmet mi? Sokullu Mehmet mi? Şimdi Çandarlı Halil'i hatırlıyor muyuz? Hani Fatih ile arası iyi değildi. İstanbul'un fethinden sonra da mallarına müsaade edilip idam edilecekti. Çandarlı Halil'i bir eleyelim. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. İyi dinliyoruz değerli arkadaşlarım. Bu kişiler önemli çıkabilir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ikinci Viyana kuşatmasında etkin rol oynayan sadrazamdır. Başarısız olduğu için idam edilecek. Köprülü Mehmet Paşa Osmanlı tarihinde şartla başa geçen ilk sadrazamdır. Unutmayın değerli arkadaşlarım. Köprülü Fazıl Ahmet. Köprülü Fazıl Uyvar Fatihi olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Uyvar Fatihi olarak bilinir ve ayrıca Girit'i alan kişidir. En uzun süren kuşatma Girit'ti biliyorsunuz ki bunu gerçekleştiren kişi Köprülü Fazıl Ahmet'tir. Buradaki cevabımız tabii ki Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murad'ın sadrazamlığını yapmış olan Sokullu Mehmet Paşa'dır. En önemli projeleri Süveyş Kanalı ve Don Volga projeleridir. Oldukça önemli bir sadrazam. Cevabımız E şıkkı. Anlaştık mı? Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz İnkılap tarihinden. Aşağıdakilerden hangisinin Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olduğu söylenemez? Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini bilmemiz lazım. Hem özel sebepler hem genel sebepleri bilmemiz lazım. A şıkkına baktığımızda Almanya ile İngiltere arasındaki ekonomik rekabet. Bu bizim özel sebebimizdi değil mi? Tamam. Rusya'nın Panslavizm politikası. Ne demekti Panslavizm? Tüm Slavları tek çatı altında toplama ideali demekti değil mi? Özel sebep. Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunu. Özel sebep. D şıkkı Osmanlı'nın boğazları kapatması ve kapitülasyonları tek taraflı kaldırılması. Birazdan geleceğim arkadaşlarım, açıklayacağım sizlere. Sırbistan'ın Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğünü tehdit etmesi. Ki zaten savaşı başlatan Sırplar oluyor. Avusturya Macaristan veliahtını öldürüyorlar biliyorsunuz ki. Bu da savaşı başlatan gelişmeydi. Ancak Osmanlı'nın boğazları kapatması ve kapitülasyonları tek taraflı kaldırılması savaş öncesi uygulamış olduğu politikadır. Yani savaşa sebebiyet vermemiştir. Sonraki dönemlerde ne olacaktı? Politikası değişecek ve ittifak bloğunda yer alacaktı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Biliyorsunuz ki Rusların Odessa limanını bombalayarak savaşa dahil olacaktı Osmanlı. Almanya'nın yanında savaşa dahil olacaktı. Anlaştık mı? Dikkat ediyoruz canlar. Ve şunu da unutmayın. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'yı idare eden padişah beşinci Mehmet Reşat'tır. Vahdettin değildir ha. Unutmayın.
Gelelim diğer sorumuza. Milli mücadele dönemi. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Batı cephesinde alınan başarıların sonucu değildir? Şimdi milli mücadele muharebeler döneminde biz cepheleri üçe ayırıyoruz. Doğu, Güney ve Batı cepheleri diye. Moskova Antlaşması Birinci Yunan Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile T B M M arasında imzalanan antlaşmadır. Ve bu antlaşmada ilk taviz verilmiştir. İlk taviz Batum'dur. T B M M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti Rusya olmuştur. Ankara Antlaşması Fransızlarla yapılan antlaşmadır. Bu antlaşma Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra imzalandı. Bu antlaşma ile Güney cephesi kapandı ve ikinci taviz verildi. İkinci tavizimiz Hatay. Gümrüğü bırakalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Büyük taarruzdan sonra sıcak çatışma dönemini bitiren antlaşmadır. Bu antlaşma ile İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. T B M M'yi temsil eden devlet adamı İsmet Bey'dir. Lozan Antlaşması. Tarihimiz yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç. Artık Misak-ı Milli sınırlarına ulaşılacak. Bazı sorunlar ise sonraya bırakılacaktı. Yani Lozan Antlaşması ile Sevr Antlaşması ortadan kalkmıştır arkadaşlarım. Buradaki cevabımız üç Aralık bin dokuz yüz yirmi yılında Kazım Karabekir ile Ermeniler arasında imzalanan Gümrü Antlaşması olacaktır. Çünkü bu antlaşma Doğu cephesiyle ilgilidir. Batı cephesiyle ilgili değildir. Bu antlaşma Doğu cephesini kapatan antlaşmadır. Anlaştık mı? Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.